Burada nasıl bir fonksiyonumuz var? Etkileşim nasıl oluyor? Burada bir zihin çabasından bahsetmek mümkün ama bu gündelik zihinle ilgili bir şey değil. Gündelik zihin seçimleri ya da olayları anlamaya, kategorize etmeye çalışırken özümüzden gelen o sessiz partnerimiz, kalbimiz ise sadece hatırlıyor. Zihin kararları iyi ve kötü gibi kutuplarla ölçerken kalbimiz de seçim anının arkasındaki yaratımı hissetmeyi arzuluyor ve gündelik zihin bizi sınırlarken bazen gölgelerimizden de beslenebiliyor ve bu bize sınırlar yaratıyor. İçsel ses ise sevgi yasasıyla çalıştığı için daha genişletici adımlar atmamıza neden olabiliyor. Bir şeyi anlamaya çalışmak zaman alırken hatırlamak ise bizi zamanın ötesine taşıyor. Evrenin melodisiyle uyum içerisinde aslında. Çünkü o seçim birliğin sesinin yankısının farkına varmakla ilgili. O halde seçimlerimiz bizim içimizden, belki de bizden gelen bir çağrı olabilir. Kolay değil ama bunun farkına varmak kıymetli.